Evet, osteomiyelit bir diğer adıyla da kemiklerde iltihaplanma. Bu enfeksiyona bağlı olan bir iltihaplanmadır. Bakteriyel enfeksiyonlar çoğunlukla. Dolaşımla birlikte kemik bölgesine, yumuşak dokuya yayılan bir enfeksiyonun o bölgede hem çocuklarda hem erişkinlerde eğer erken safhada tespit edilmediği takdirde kemiğin, özellikle de kemik iliğinin dolaşımını engelleyerekten o kemiğin ölmesine sebebiyet verebilmektedir. İşte topuk ağrılarından birisinin nedenlerinden birisi de budur. Yani osteomiyelit, topuk bölgesindeki kemiğin iltihaplanması ve bir diğer adıyla da osteomiyelitidir. Bu topuk bölgesini de ilgilendiren ama genel olaraktan da kemik iltihaplanması bazen akut dediğimiz ani gelişen bir durum olacağı gibi bazen de kronik bir şekilde karşımıza çıkabilir. Bazen akut dediğimiz o kemikte iltihaplanma, ateşle veyahut da işte o bölgede kızarıklıkla karşımıza çıktığı gibi kronik olaraktan da uzun, müzminleşmiş, aylara, yıllara yayılan, belki de fark edilmeden bu şekilde o bölgede irinle veyahut da işte dışarıya yayılan bir apseyle kendini gösteren o bölgede ağrı veyahut da işte fonksiyonun veyahut da kemiğin çevresindeki dokuların da fonksiyonların kısıtlanmasıyla metabolizma ve dolaşım bozulmasıyla seyreden kronik bir problem olarak da karşımıza çıkabilmektedir. Bu topuk bölgesini olduğu gibi genel olarak vücutta da oluşabilecek bu osteomiyelitte genellikle o bölgede kızarıklık, şişlik, hassasiyet, ağrı olabileceği gibi sistemik olarak da kişide bir huzursuzluk, ateş veyahut da terlemeler veyahut da iştah kaybı, bulantı gibi sistemik olarak da tüm vücudu ilgilendiren bir ateşlenmeyle de karşımıza gelebilmektedir. Yani bir enfeksiyon hali bu kişilere hakim olabilmektedir. Geceleri dolaşımın da bir nebze etkilendiği o gece saatlerinde o bölgede ağrı ve sızıyla kişi uykusundan uyanabilmektedir. Evet, bu kemik iltihabına neden olan en başlıca problemlerden birisi ise stafilokok enfeksiyonu dediğimiz bir bakteridir. Ama bununla birlikte mantar enfeksiyonlara da buna zemin hazırlayabilmektedir. İşte bu enfeksiyonların o bölgeye girmesiyle o bölgede işte kişinin kemiğinde, kemik iliğinde enfeksiyon, iltihaplanma başlayabilmektedir. Elbette ki buna zemin hazırlayan bir yaralanma veyahut da bir demir veyahut da bir cisimle yaralanma da bu enfeksiyon girişine kapı aralayabilir. Diyabet gibi özellikle ayağında diyabetik ayakları olan veyahut da ayak bölgesinin beslenmesi bozulmuş olan kişiler bu tarz durumlara Emin olun diğerlerinden çok daha yatkın hale gelmektedirler. Veyahut da damar sertleşmesi gelişmiş, tütün ürünleri tabir ettiğimiz sigara kullanımı yüksek olan kişilerde yine bu enfeksiyona davetiye çıkarabilen insanlardır. Bir topuk üstüne düşme, basınç yaralanmasında veyahut da bağışıklık sisteminin zayıf düştüğü kişilerde yine bu tarz enfeksiyona davetiye çıkarabilecek yine popülasyonlardandır. Bu kişilere yaklaşımda bunların teşhisinin ortaya konmasında elbette ki kişinin değerlendirilmesi, fizik muayene ve anamnezi yani sorgulanması önemlidir. Ama bununla birlikte yumuşak dokunun değerlendirilmesi, kemiğin değerlendirilmesi, özellikle bir MR görüntüleme yönteminden, tomografi, bilgisayar tomografi yönteminden veyahut da ultrason yönteminden yararlanmak da faydalı olacaktır. Kemik taraması da bu kişilerde yine değerlidir. Yine kemik biyopsilerde bu kişilerde yol göstericidir. Ama bu noktaya varmadan da hem kişinin değerlendirilmesi hem de görüntüleme yöntemleri bu kişinin teşhisinin konmasına yardımcı olmaktadır. Lokal olaraktan o bölgenin değerlendirilmesiyle birlikte kişinin sistemik olarak değerlendirilmesi şarttır. Çünkü bu durum bir hastalığın parçası olarak karşımıza gelebilir. Bir diyabetin, romatoid artritin bir parçası olarak karşımıza gelebildiği için kanındaki değerlendirme, CRP'sinin, sediminin değerlendirilmesi veyahut da o kişinin ürogenital sistemdeki bir enfeksiyonun olup olmadığını değerlendirilmesi veyahut da bozucu odak veyahut da ocak tabir edeceğimiz şekilde bir vücudunda enfeksiyon kaynağı teşkil edecek bir bağırsak ülserasyonu veyahut da bununla birlikte bir başka yumuşak doku enfeksiyonu olup olmadığı gözden kaçırılmaması gereken bir durumdur. Evet, bu toparlanabilen bir durumdur. Ama bununla birlikte eğer çok uzun süre kronikleşmiş bir durumla karşı karşıya kalırsak, eğer kemiğin yapısını, periostunun ve içerisindeki kemik iliğinin derinlemesine iltihapla birlikte kronik bir şekilde problem ilerlerse kemik bölgesinin ölümüne, yani kemiğin yaşamının kaybedip de o bölgedeki fonksiyonlarını icra edememesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Onun için bu kişilerin geçmeyen bir ağrıyı değerlendirirken bu problemi de gözden kaçırmamalarını tavsiye etmekteyim.